Merhaba arkadaşlar, ben 5G sınıfından Esile Arslan. Bugün sizlere Kütüphaneler Haftası dolayısıyla ve Ayşe Zengin öğretmenimizin önerisiyle okuduğum Evimin İnsanı kitabını sizlere tavsiye etmek istiyorum. Kitaptan kısaca bahsedecek olursak, kedilerin gözleri dünyası ile bir insanın değerlendirilmesi anlatılmaktadır. Eğer bu kitabı hala okumadıysanız okuyun derim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben 5D sınıfından Arda Özdemir. Bugün sizlere Türkçe öğretmenimiz Ayşe Zengin tarafından önerilen, Beyçak tarafından yazılan Posta ile gelen Deniz Kabuğu'nu sizlere önereceğim. Bu kitap, teknoloji ve bilgisayara olan aşırı bağımlılığın aile ve sosyal hayatımızdaki olumsuz etkilerinden bahsetmektedir. Bu yüzden bu kitabı sizlere öneriyorum ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.